Neden SGK kurumlarına giderek gün sayılarını 5000'e tamamlayan vatandaşlara durun, yapmayın, etmeyin, böyle bir borç yükünün altına giriyorsunuz ama biz sizi yine de 5000 günle emekli yapmayacağız demediniz? Neden SSK kurumlarını hafta sonları açık tutarak başvuruları aldınız? 24 yıldır zaten hakkı gasp edilen EYT'lileri bir de bu şekilde mağdur etmeye ne hakkınız var diye de soruyoruz. Sormak da hakkımız.
Önce 5000 gün denildi. Ondan sonra 5975'e uyarlandı. 5000 güne göre insanlar borçlandı. Özellikle hanımlar. Türkiye koşullarında iş bulması çok zor. Ondan sonra 35'ten sonra gerçekten iş bulmak çok zor. Çoğumuz evde oturduk. Doğumdan sonra çalışamayan da çok hanım var. 5000'e göre borçlandılar ama ona istinaden şu anda 5975. İki kere mağdur olduk aslına bakarsanız. Bir de bu aylık bağlama oranları söz konusu. 3 ayrı dilimde katsayıya göre maaş verecekler. Mümkün değil bu ekonomik koşullarında geçinmek. Benim de 8 sene geçti mesela. 95 girişliyim. Bundan sonra çocuklarımız için de Fransa'da bakın 2 sene emeklilik yaşını artırdılar diye neler oldu? Biz yine sessiz mücadele ediyoruz.
Çalışma hayatına 1987'de staj mağduriyetiyle başladım. Çalışma hayatına 89'da başladım, 99'a geldim. Bu sefer başka bir yasayla 4447 EYT yasasıyla karşılaştım. Çalışma hayatım devam ederken 2008 yılında 5500 aylık bağlanma oranları yasalarıyla karşılaştık. Yani bugün sosyal güvenlik sistemi içerisinde çalışma hayatına başlayan bütün arkadaşlarımız bu üç tane mağduriyetten karşı karşıyalar. Bugün bizler Edirne'den Kars'a, Jüpiter'den Mars'a yağmur çamur demeden eğer buraya gelmişsek, yasalarla gasp edilen haklarımız için buraya gelmişiz. Bizler bu haklarımızı almadan yasalarımızı çıkarttığı zaman sayın siyasilerimiz Avrupa standartlarına göre yasalarımızı çıkarıyoruz deyip maaşlarımızı da gelittirip Afrika standartlarına vermeye kalkıştıklarında bizler bugün 5500 lira gibi bir ev kirası yapmayacak paralara mağdur kalan emekliler olarak hayatımıza devam etmiş olacağız. Soruyoruz kendilerine, acaba 5500 lirayla bugünkü ekonomik koşullarda hangi birisi çalışacaktır? TÜİK verilerine göre bile açlık sınırının bugün 9200 lira olduğu bir dönemde açlık sınırının alt yarısı kadar emekli maaşını bağlayıp bir de bunlara müjde olarak vermesi demesi bizler gerçekten verdiğimiz, yıllarca verdiğimiz emeğe baktığımız zaman bizleri gerçekten acıtıyor. Yüreğimizi acıtıyor. Nasırlı ellerimizi kanatıyor. Gerçekten artık sesleniyoruz.
Emekli de EYT'li de artık insanca yaşama gibi bir yaşam istiyoruz. Avrupa emeklisi dünya turu atarken bizim emekliler neden inşaat köşelerinde ölsünler? Neden çift dikiş yapıp ikinci bir şekilde ölene kadar çalışmaya mağdur kalsınlar diye.
Bu yoldaşlarımızı, bu işçi arkadaşlarımızı emekli insanca yaşaması için, emekli olması için bugün buraya geldik. Bunlara destek veriyoruz. Bizim sendikamızın başkanı var burada da. Onunla beraber geldik. Biz ne diyoruz? Tüm insanlar insanca yaşasın. İnsanca yaşamadığımız olmuyor. Bugün biz emekliyiz ama bugün asgari ücreti geçmiyoruz.
5400 günüm, 99 öncesi sigortalıyım, primim dolmuş, yaşa takıldım kısmi emeklilikte. Bunun bir an önce çözüme ulaşılmasını istiyorum. Yani mağduruz. Doğum borçlanması yaptım, ödedim, primimi doldurdum. Öyle demedi Cumhurbaşkanı. Herkes emekli olacak dedi ama kaldık yani. Böyle kabul etmiyoruz. Yarım yamalak EYT'yi kabul etmiyoruz.
Emeklilik hakkı kazandım ama aylık bağlanma oranları yüzünden yani emekliliğimden hiç mutlu değilim. Tekrar iş aramak zorunda kalacağım. Bu da benim çok zoruma gidiyor. Bizden önceki nesiller böyle bir şey yaşamadı. Bize neden yaşatıyorlar diye çok sinirliyim.
Verilen sözler tutulmadı. Vedat Bilgin'in, bakanların, herkesin sözüne inandık ama maalesef gereken karşılığı bulamadık, kandırıldık. Onun için ben de oğlum adına burada bulunuyorum.
Ben bu 28 Ocak itibariyle Erdoğan'ın söylemiş olduğu sistemle emekli olduğumu hak ettim. Yalnız 3 Mart. 3 Mart'ta benim de doğum günümdü. Doğum günü hediyesi oldu. Ben 5000'e takılmadım. Ama 5000'e takılan arkadaşlarımız, EYT'lilerimizin yanındayım. 3600 kısmi emeklilerin yanındayım. Hepimiz bir olalım, birlikte olalım. Ve ABO en önemlisi. En az 11.000, pardon, en az 5500 lira maaş alan emeklimiz normalde 11.500 TL maaş alması gerekiyor. Bunun için tam destek, hep beraber birlikteyiz.
Ben de 3600 mağduruyum. Kredi çektik, Vedat Bilgin'e güvendik. AKP'ye güvendik, Tayyip'e güvendik. Başka kime güvenebilirdik? Ona inandık, kredi çektim ve ben şu an çok mağdurum. Çok çok mağdurum. Buradan Vedat Bilgin'e ve AKP'ye sesleniyorum. Yerine göre davacı da olmak istiyorum. Çünkü onlara güvendik. Onlara inandık. Kime güvenelim başka? Tayyip konuştu, Vedat Bilgin konuştu. Çalışma Bakanı bu ya. Başka kime güvenelim? Kim şu anda bizim kredilerimizi ödeyecek? Ve ben şu anda 53 yaşındayım.
50 gram altın borç aldım. 5000'i tamamladım. Şu anda 5000 olmadığı için maalesef gurbetlere düştük. Perme perişan olduk. Evimi geçindireceğim, altın borcunu mu ödeyeceğim, nasıl yapacağım ben? Bu hükümetin yaptığı bu işte. Şöyle mağduriyet sonlanmayacak. Ben inanmıyorum.
Sonlanaydı zaten yapmıştılar. Verdikleri sözde durmadı. Yani bugün bakanın burada durması.
Edirne'den Kars'a, Jüpiter'den Mars'a, Jüpiter'den Mars'a, eğer adalet varsa, eğer adalet varsa, tas tamam çıksın bu yasa, tas tamam çıksın bu yasa, tas tamam çıksın bu yasa, tas tamam çıksın bu yasa.